Hilmi Önal'la artık hiçbir bağım kalsın istemiyorum. Bunu resmen ilan etmek istiyorum.
Kanunen böyle bir şey söz konusu değil Nihat Bey. Ne o sizi ne de siz onu reddedebilirsiniz. Kanunlarımızda yok böyle bir şey. Ne olur? Mirasınızı, yani ondan doğacak haklarınızı reddedebilirsiniz ancak. Bu da babanızın sağlığında mümkün değil.
Eşimin hayatına kastetti. Bebeğimizi kaybedebilirdik onun yüzünden. Sürekli huzursuz ediyor. Sürekli onun tehdidi altındayız.
O zaman savcılığa şikayet edebilirsiniz.
Edelim. Eşime yaşattığı travma içinde manevi tazminat davası açalım. Tanıklar var, hastane raporları var. Yaptıklarının cezasını çeksin istiyorum. Artık sessiz kalmayacağımızı bilsin. Vekaletim var sizde. Ne gerekiyorsa yapın.
Merhaba efendim.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben dava dilekçesini hazırlayayım, görüşürüz yine.
Tamam.
İyi günler efendim.
İyi günler İhsan Bey. Hayrola?
Ailevi bir mesele.
Senin ailevi meselelerin son zamanlarda bizi de yakından ilgilendiriyor.
Bu Ziyagil Holding'le ilgili bir durum değil. Hilmi Önal'a manevi tazminat davası açıyorum. Savcılığa da şikayet edeceğim. Arsen Hanım affedersiniz. Beşir geldi biraz önce. Adnan Bey'e bir zarf gelmişti. Yanlışlıkla bana vermişler. İçinde bir CD vardı. Beşir o benimdi, bir karışıklık olmuştur dedi. Aldı gitti. İçinde hastane raporları varmış.
Hastane raporları mı? Allah Allah.
Ya çok telaşlıydı, anlamadım ben. Ama ters bir durum var galiba.
Hastalığı tekrarlıyor mu yoksa?
Bilemem ama hali biraz tuhaf geldi bana. Doktoruna yetiştirecekmiş. Öyle söyledi. Haberiniz olsun dedim.
Ben bir yoklar öğrenirim. Haber verdiğin için sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.